Evet sevgili dostlar, hepinize tekrardan yepyeni bir video ile selamlar sevgili değerli kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte güzel bir video ile beraberiz arkadaşlar. Yine tırımız gayet sade. DAF X, DAF XG ve tırımızın içi de lokal mod. Her zaman olduğu gibi lokal modlu ama dışı sade bir araçla beraberiz. Gene araç sahibi Black Garage. Buradan ellerine, emeklerine sağlık. Onların save'ini kullanıyorum. Bu sefer neredeyim? Calais Duisburg arasındaki terminaldeyim. Yavaştan kontağa basalım. Yani marşa basalım. Ve yolumuza çıkalım arkadaşlar. Şu an tapta 35 kişi var. Yavaştan çıkışımızı yapalım. Hepinize iyi seyirler dilerim şimdiden. Döner mi dönmez. Bu sefer Duisburg'dan Calais'e doğru gidiyorum arkadaşlar. Fazla kalabalık olmadan. Araç basık. Sürtüyor biraz. Biraz kaldıralım. Neyse ileriden çıkarız, sıkıntı yok. Hah! Ah, patladı. Adam patladı abi. Neyse ucu bize dokunmasından gerisi önemli değil. Evet arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Gününüz güzel geçiyordur. Bu sefer de dedim bir farklılık olsun. DAF XG kullanalım. Onun da interior modunu buldum. Onu aldım. Umarım güzel içerik çıkar. Çünkü dün bayağı bir sinir olmuştuk. Arkamızdaki Skoda kaza yaptı. Akıllım. O kadar hızlı gelmenin mantığı yok. Burası Talya yoldan çıkıyoruz. Yavaş gitmemiz gerekiyor zaten. Evet. Yol biraz sakin gibi. 35 kişi var. Bakalım. Dünkü videoda fena sinir oldum. İnşallah bugün de fazla sinir olmayız. Sakin sakin gideriz. Aracımızın içi turuncu, dışı da koyu gri beyaz. Koyu gri beyaza bu sanki biraz uymadı iş interior. İçerisi de gri beyaz olsaydı daha iyi olurdu ama neyse, elimizden gelen imkan bu. Ya burada sollama mı yapılır be birader?
Abi yürü, oradan geçebilirsin hadi. Allah. Önümüzde adam varmış. Önümüzdeki Skoda'yı unuttuk. Niye ben buna Skoda deyip duruyorum ya? Bu aracın adı neydi? Peugeot 206 mıydı bu ya? Bu da Peugeot neydi bu? Peugeot'a benziyor. Tabii içi Skoda da o ayrı bir olay zaten. Peugeot 206 ya da 106 galiba. Kadınların ve trafiğe yeni çıkan bayanların sevdiği bir araçtır. Kutu gibi olduğu için. Yola boş dedik. Maşallah gene bayağı doldu. Başıma herhangi bir olay gelmeden artık Calais'e varmak istiyorum. Umarım da varırız. Pek sade tır kullandığım görülemez. Yani dış modifiye olarak. Ama bu tabi hoşuma gitti. O yüzden kullanmak istedim bunu. Tabi biraz da sizler için her zaman dedim şey kullanmak olmaz. Scania genelde zaten videoların çoğu Scania ile ilerliyor. Dedim bu sefer de dedim bir değişiklik olsun. Hışkırık tuttu. Hışkırık iyidir ya. Boy uzatır. Şu an 18 kişi var. Ama iç lokal modu güzel olmuş. Buradan da İnsanux'a teşekkür ediyoruz. Zaten genelde lokal modları İnsanux'tan falan alıyorum. Bir yer daha var, Only Truck diye. Only bir şey. Oradan fazla kullandığım araç yok ama genelde İnsanux'tan kullanıyorum. Zaten oradan aldığım zaman falan açıklama kısmına bakabilirsiniz. Hangi sunucudan aldığıma. Oraya linklerini koyuyorum. Allah, duramadık. Şuna da ani falan stop ediyorlar. Orada çok deli oluyorum ben ya.
Adama bir soru diyelim. Gerçi Dorsey'e geldi hasar. Ondan bir şey olmaz ama. Şerit dışına çıkmadan şöyle bir şeridimize girelim. Arkada kaza oldu galiba. Bakalım burası yine niye dolmuş? Yine yol olayları abi. Yani niye? Yani cidden saçmalık yani. Bak bu buraya park edeceğim diye uğraşıyor ama şu an yaptığı ban sebebi bir durum. Şu an bütün trafiği bekletiyor. Yani şu an ban yiyecek haberi yok. Yani cidden ban yiyecek haberi yok. Hala da duruyor. Bak. Bakın. Şu an trafiğin içinden geçti yani. Yani şu an burada trafiği asılsız, gereksiz yaptı yani bu kadar trafiği. Birisi yol verme kavgası yapar. Öbürü park edeceğim diye ortalığı 56'ya çevirir. Kornam önden duyulmuyor. Önden duyulsa kardeşim orası dolu göre göre niye girmeye çalışıyorsun ki? Hay Allah. Şu adama ayar oldum ya. 229 galiba. Kardeşim yürü artık, gözünü seveyim, videonun içinden geçtin ya.
Sen ikiniz de cici ya. Çok güzel blokluyorlar şu an trafiği. Çok güzel. Aferin size. Abi amacınız ne sizin ya? Allah'ım birisi sollar gelir. Yine video bizim ne hale geldi ya. Arkadaşlar böyle bir durum yok ya. Cidden böyle bir durum yok. Ya şu an hayvan gibi blokluyor bak. Öyle böyle değil, bloklamıyor. Bak, trafiğin şu an içinden geçti yani. Zaten bunun kaydını aldım. Arkadaşlar şu olayı geçelim. Sonra sizlerle beraber olacağım. Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerle beraberim. Buranın açılacağı falan yok. Şu an gittim. Oyundan disconnect attım. Ve kendimi buraya ışınladım arkadaşlar. Artık rahat rahat gidebiliriz. Çünkü 10 dakikadır 15 dakikadır bilemediniz. Yani o civarlardır bekliyorum. Adamlar Ecbanlık yazıyoruz yok. Anlamıyor. Şu an trafiğin anasını bellediler. Biz de kaldığımız yerden tekrardan devam edebiliriz. Oraya beklersek bizim işimiz iş. Maalesef. O yüzden hemen devam edelim. Şu an arkamdan gelen yok. Çünkü eleman yolu kapattı. Buradan gelenler çok. O zaten orası ayrı bir kuyruk oldu. Ya dönme tartışmasına ban yiyecek. Haberler yok ikisi de. Ama tabi anlayana. Biz usul usul hemen şuralardan kayalım. Yine buralarda gelen giden var en azından. Şu an burada 10 kişi var. İnşallah tren yolu boştur.
Boş gibi duruyor. Şu anlık. Şu an 7 kişi var. İlk defa trenden rahat bir şekilde geçebileceğiz. Hani ilk defa treni beklemeden geçiyorum arkadaşlar burada. Güzel güzel, yolların sakin olması iyi. Şu an rahatça basıp gidebiliriz. Şu an yani dün başlayan hava bulutlanmasıyla bugün Kütahya'ya kar yağdı. Daha doğrusu dün akşam saatlerinde yağdı. 2 gün önce yanan hava kısa kolluyla, yani kısa, yani direkt şöyle söyleyeyim, tişörtle gezdiğim yerde şu an çift kat montla geziyoruz dışarıda. Şu an öyle bir havaya geldik, yine Mart Martlığını yaptırdı. Sağ olsun. Hiç şaşırtmıyor. Atalarımız, büyüklerimiz boşa dememiş. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır diye. Harbiden de yapacağını yapıyor maşallah Mart Bey. Mart ayı yine bizi biraz üşütüyor. 15 gün sonra falan bir şey kalmaz ya da 3-4 gün sonra. Nisan ayına girdik mi artık korkmamıza gerek yok. Havalar yavaş yavaş ısınmaya başlar zaten. Bu yolların sakinliğine pek alışamadım ben ya.
Hani buraları böyle boş görmek birazcık tuhafına gidiyor insanın yani. Gene tek tük gelen giden var en azından. Ona bakacağız. Lan oğlum. Böyle dönüş mü var la? Böyle 110 gidelim biraz da. İşte burada biraz trafik artıyor. Yolu engelleyen bir durum olmasın da gerisi önemli değil. Şu tırtık sesleri de güzel güzel oluyor. Ama bazen tabii birazcık gıcık geliyor. Atlayacağım sandım lan. Ay tırstım. DAF XG de gidiyor yalnız. Öyle çekmemezlik yapmıyor. Araçta Scania eski kasa motoru var. 750 beygir. Zaten sesinden de anlamışsınızdır. Dorse falan zaten boş. Kendi kornası da güzelmiş. Bu da havalı korna. Bir de bugün hafta içi. O adam orada doğmamış olsaydı o adamı %90 patlatmıştı. Kesin yani. Hop. Güzel sıyrıldık. Yani bugün öyle action'lı durumlar olmadı pek fazla. Oradaki karmaşıklık haricinde gene bugünkü yolculuğumuz gayet güzel oldu.
Dünkü kavgalı, gürültülü, aksiyonlu yolculuktan sonra bu gayet bence normal. Yani gideri var diyebiliriz. Anladık daha. Hemen döneyim ben şöyle sarı ışıkta. Evet, DAF XG'ye bakıyoruz, bakalım nasıl hızlanıyor. Yani tabii bu Scania'ya, Volvo'ya göre biraz yavaş da. Eski kasa Scania'ya göre biraz yavaş hızlanıyor. Ne kadar motorlu falan takılı olsa da eski kasa Scania'nın hızlanışı biraz daha farklı. Bayağı güzel hızlanıyor. Bizim ekipten birileri var burada. Halciler ya. Şimdi dönelim. Bizim ekibin yanına park edelim bu sefer de. Hep içeriye girmeyelim. Allah. Dur babam bir saniye. Ben bir döneyim şöyle. Neyse araç böyle kalsın zaten. Birazdan ben yine bir yolculuk yaparım. Evet arkadaşlar. Yeni ekibim. Halcileri biliyorsunuz illa. Halciler. Artık o ekipteyim. Bilginiz olsun. Hepiniz videomu izlediğiniz için teker teker hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.